14 Şubat'ta kadınlar ne ister? Bugün size bunu cevaplayacağım. Güzel, yıllarca bende durabilecek bir şey istiyorum. Anlamlı, <laughs> mücevher istiyorum. 10 bin liradan aşağıda çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Gidip bakalım. Bakalım 10 bin liranın üstünde mi kalacağız, altında mı?
Birkaç çeşit getirdim.
Kelepçenin fiyatı nedir?
Çivi kelepçe. 18.900 yerine şu an 10.900 liraya düşüyor bu kelepçe fiyatımız.
Belirlediğimiz rakamın biraz üstünde bu.
Ne kadar bir rakam belirlemiştiniz siz?
Biz 10 bin demiştik.
Sizlere özel, sizden gelecek müşterilerimize özel sadece bu ürün 10.000 lira olur.
Son olarak sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Çırağan Mücevherat'ta şu an bence sevdiklerinizi mutlu etmenin tam zamanı. Hem indirimli ürünlerimizden yararlanabilirsiniz hem de geniş ürün yelpazesi ve uygun fiyat garantisiyle sadece Sevgililer Günü'ne özel değil, tüm zamanlarda siz değerli müşterilerimizi mağazamızı ziyarete bekleriz.
Teşekkürler. Evet, Çırağan Mücevherat'ta 14 Şubat'ta özel indirimleri var ve Ekşi Mikrofon ismini de verirseniz indirimleri oluyor. Hadi gidelim.